Kader bunların elinde ne var? Dört beş milyar borçları var.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir internet sitesini göstereceğim.
Durumlar nasıl sizin?
Old on Oldnet.
Yani İstanbul'dan ne?
Bize kaç yaşında olduğunu söylüyor. Deneyelim.
E, bilirim ya.
Bunların size otuz bir yaşında olduğunu böyle bir resmimizi koyalım, deneyelim bakalım.
Serdim diye aklıma sordum da dedin sermedim. Ha iyi ettin.
Açıklamalar kısmında sitenin linkini bulabilirsiniz arkadaşlar.
İyi ettiler. Allah bin kere razı olsun. Çok iyi insan.
Hmm, şuradan resmimizi seçelim.
Oturdu kas kas karnını doyurdu kaynana kaynata. Ben öyle hoşuma gidir ki günah boyu.
Rising on beş.
Çok hoşuma gidir. Dedi işte Fatma yenge ben çekemem dedi.
Olmadı.
Sen şey etme, üzülme.
Bir daha fotoğraf koyalım.
Ağzın papuç gibi yara yara böyle nasıl yara.
Şu fotoğraf
Şey ettim.
koyalım. Olmadı. Bu siteyi biraz daha geliştirmeleri lazım.
Karbonat var mı sende? Bende yoktur. Karbonatla kalkar. Benim mercimek kadar
Nereye tıkladık? Hı.
yok. Benim ağzım yara.
Hangi fotoğraf da yok ki.
Sen dudakların dişten yara. Sen de dişten yara.
Böyle bir fotoğraf koyalım.
Uşak neydir?
dokuz. Bunu biz arkadaşlar, ben bunu küçükken çekmiştim.
Soğuğa verme sakın. Sıcak odaya koy, öte taraflara doğalgazlara sakin yat.
dokuz yaşlarındaydım.
Ev sıcak oldu. Çok gelir doğalgaz.
Evet, o zamanlar çekmiştim.
Tamam.
Yani üç yıl önce.
Yine gel uşağına.
Eski fotoğrafı biliyorsun, yenisini neden bilemiyorsun?
Hadi benim annem kendine iyi bak. Hadi öptüm.
Arkadaşlar bir fotoğraf çekiliyordu.
Bir şey noksan olursa iste.
Şuraya fotoğraf çek yazalım.
Tamam etme.
Arar mı?
Niye gittiler? Dedim ki şey gide yeyiş ya, neydi o adamın adı? Cafer gide git dedim, sabah işi var.
Leasing.
Kader kader dedim, kadere mecbur onlarla gidecek.
Training.
Adamlar burada yedi, ondan istedim yemediler aç dediler.
Nereye gidiyor bu ya?
Niye? Geç yemişler diye. Sedat madalya yediler. Bunlar bunları getirdiler. Ne lüzum yapar, ayıp olmuyor mu?
Leasing.
Getirdiler dedim ben neydim, ben mi dedim getirsinler.
yirmi bir yaşındaymış. Ne alaka?
Zaten ben ağzıma koyamıyorum ki, hiçbir şey koyamıyorum.
Böyle silelim.
Sadece yavan ekmek koydum.
Olmuyor. Bu
Anladın? Hadi öptüm, kendine iyi bak.
foto diyelim. Resimleri seçelim.
Uşağın maması var mı?
Şuradan eski resmimi seçelim.
Neyse bir daha bir tane de bana haber versin.
yedi yaşında mı?
Nereden ki bir ortalık sakin dedim. Kader çok dedim hep çocuğun çok karnı şişir.
sekiz yaşındayım bu arkadaşlar. Bilemedim. Yok.
Neden karnı çok şişmiş?
Hatta dokuza girecektim bile.
Aşı, aşörtmenden mümkün değil gelmek.
sekiz buçuk, on gün sonra doğum günüm vardı. Fotoğraf çekildiğimde.
Kilodan şişmiş biliyor musun? Hani de bir uşak olmuştu da gelemedi.
Yok. Silah var. Adam olun lan.
Az yap onu. Az kendi varsan durmuyor diye ama dakikada verme.
Sıkarım lan. Sıkarım.
Zayıflasın da şişmesin. Tamam. Hadi öptüm, kendine iyi bak. Haydi anneciğim.
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Açıklama kısmında sitenin linkini bulabilirsiniz. Bye.